Merhabalar. Ailenizin ve ailemizin kanalı Kapadokya ve Biz kanalının değerli takipçileri. Bugün Kapadokya ve Biz bahçemize ekmiş olduğumuz patateslerimizin ilk kazım işlemini gerçekleştireceğiz. Biz patateslerimizi görmüş olduğunuz gibi bu şekilde sırta dikip yığma işlemini yapıp bitmesini beklemiştik. Şu anda patateslerimiz bitti, sırasını düzdü. Sağlı ve sollu olmak üzere çapa motorumuzla patatesimizin sağını ve solunu sürdük. Yani oralarını ottan kurtarmış olduk. Şimdi görmüş olacağınız üzere patateslerimizin sadece diplerinde bulunan otlarımızı elimizle kestirmeden yavaş yavaş kazacağız. Şu gördüğümüz patateslerin diplerinde ufak ufak otlarımız çıkmış. Bu otları da elimizle kazıp imha edeceğiz. Böylelikle patateslerimizin otsuz bir şekilde büyümesini sağlayacağız. Daha sonra ikinci kazımını yaparken boğaz doldurma işlemini de gerçekleştireceğiz. Ve ondan sonra çift sıra halinde damlama borumuzu çekerek sulama işlemini haftada bir olmak üzere gerçekleştireceğiz. Şayet bitkimiz havalar çok sıcak olur da daha fazla su isteyecek olursa bu işlemi üç dört gün arayla tekrar tekrar yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi ufak otlar çok çabuk bir şekilde patatesimizin kenarlarında büyümüş. Eğer bunları kazmazsak otların gelişimi patateslerimizden daha çabuk olacağı için patateslerimizin büyümesini engelleyecek ve patateslerimizi kapatacak. O yüzden ilk kazımını bu otlarımız büyümeden, yani saçaklarını salmadan kazacağız. Otlar büyümeden kazarsak daha kolay olur. Böylelikle bizleri fazla yormamış olur. Şimdi elimizle kazım işlemine geçeceğiz.
Kazım işlemini yaparken eğdimizle sırtımızı patateslerimizin dibine doğru, yani şu şekilde yukarı yukarı kazarak patateslerimizin saçağının açılmasını önlüyoruz. Yani bir deyişle ufak çapta patateslerimizin boğazlarını da doldurmuş oluyoruz. Patateslerimizin dibinde olan otları, yani patateslerimize yakın olan otları patateslerimize zarar vermemek için elimizle kopartıp o şekilde ottan çıkarmış oluyoruz. Patateslerden uzak olan otları da bu şekilde eğdimizle kazarak temizlemiş oluyoruz. Böylelikle patatesimizin ilk kazımını yapmış oluyoruz. Bir paylaşımımızın daha sonuna gelmiş olduk. Şayet patates hakkında veya kazım hakkında merak ettikleriniz olursa videomuzun yorumlar kısmına yorumlarınızı yazarak bizlerden cevap bekleyebilirsiniz. Sizler için en kısa zamanda cevaplamak üzere dönüş sağlayacağım. Kalın sağlıcakla.